Attı golü. Harry Kane. 1-0 oldu. Rakibimize dikkat. Pas atacak orası. Beklediğimiz gibi. Kastı herhalde oyunu. Tamam. Oy. Fena attım. Taktiği işe yaramadık. Haydi Ruben. Hadi. Devam ediyoruz. Dikkat. Güzel attı. Son dakikalarda iyi geldi. Bellingham. Kevin De Bruyne. Hakimi. Heung-min Son. O da bıraktı. Mbappe. Nkunku gelmedi. Haydi. Vura vura vura. <laughs> Kıra kıra diyoruz. Haydi hocam. Şöyle bir orta. Laporte. 2-2 oldu. Acaba iki takımdan birisi yenecek mi de böyle mi bitecek? Kardeşlik mi olacak bakalım. Yürü hocam. Dikkat. Oy. Haydi hocam. Son dakikaları severiz. Harry Kane. İnanılmaz pas. Harry. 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 Oy. Uzatmalar. Gidiyoruz. Oyuncu değişikliği yapalım mı? Yapalım. DeMarco. İyi. Koyduk yerine, hadi bakalım hocam. Kim alacak acaba bu maçı? Merakla bekliyoruz. Haydi Theo Hernandez. Laporte bıraktı. Verratti o da bıraktı. Ciro o da bıraktı. Harry Kane. Hocam. Adam süper adam mı geliyor lan? <laughs> Geldi valla. Abo yedik gol. Güzel geldi. Özellikle Ruben Dias'la. Benim gol. Bıraktı. Kevin De Bruyne o da bıraktı. Theo Hernandez. Marco o da bıraktı. Immobile. Kaleci aldı. Hı. Helal. Ter Stegen inanılmaz pas attı bir de. Di Marco koşuyor. Di Marco koş. Hadi be.
Kevin De Bruyne. Eşref Hakimi. Geçmedi. Hadi be geçmedi. Harry Kane. Tehlikeli geldik. Kaleci. Vur. Kötü yere vurdum. Neyse. Devam. Ter Stegen. Bıraktı. Harry Kane o da bıraktı. Ciro Immobile. Immobile. Hayır. Kaldırıyorum. Harry Kane. Harry Kane. Olmadı. Harry Kane. Olmadı. Mendias olmadı. Ve 3-2 yendim. Dostluk kazandı ama bence güzel bir maçtı. Uzatmalara kadar gittim. Laporte benim adam. Maç adamı oldu garip bir şekilde. Bence güzeldi. Güzel bir maç geçtim. Arkadaşlar video izlediyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Güzel bir videoydu bence. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay deme vakti geldi. Bay bay. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle arkadaşına da diyebilirim. Yani daha dün tanışsak da bence <laughs> iyi bir insan. Onun arkadaşlar az önce video çektim. Onun rövanşını yapıyoruz şimdi. Arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun? Yine mi video çekiyorsun lan? He? Velet misin sen?
Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün takipçimle yani arkadaşıma da diyebilirim. DLS 24 oynayacağız. VS atıyoruz. Arkadaşlar videoya bir 15 dakika yani <laughs> o mantığıyla 15 dakika geç girdim. Oyun kaçtı ya. Tamam neyse. Harry Kane olmadı. Hocam free kick. Arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Önce bir teknik sıkıntı oldu. Ondan da video geç girdim. Haydi Mbappe. Laporte. Hocam yapma. Dediğim gibi arkadaşlar ondan dolayı kusura bakmayın. İlk 15 dakikasını. Tabii çok da bir şey olmadı. Yani bir şey kaçırmadınız onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Video geçmeden önce diyeceğim de direkt girdim videoya.
Yani geçme falan kalmadım. Arkadaşlar her gün video geliyor. Yani siz de seviyorsunuz özellikle DLS'yi. Ve arkadaşlar bazı kişiler de vs atmak istiyor. Ve bu arkadaşımız da Instagram'da iletişim kurduk falan güzel bir şekilde. Yani artık takipçim değil arkadaşım oldu benim. Ondan dolayı mutlu oldum. Yani arkadaşlar böyle bir seri yapabiliriz. Siz de o güzel gol attım. Siz de istiyorsanız yani iletişim kurarız ve güzel bir seri yaparız sizlerle beraber. VS atılır. Mbappe dikkat edin. Tamam güzel. Haydi hocam. Mbappe. Bıraktı. Ciro Immobile. Ciro. Van Dijk. Hadi be. İlk yarı 1-0 geride. Kapatıyoruz. Haydi bakalım. İkinci yarı ne olacak? Arkadaşlar her gün burada dediğim gibi video geliyor. Siz de yorumlara ve like'lara desteğinizi gösterin bakalım. Hadi be. Bu seriyi istiyor musunuz? Böyle Süper Lig'den oyuncu getirme falan var ama böyle takipçilerimle vs attım serisi bakalım. Şimdi Immobile bıraktı. Embo o da bıraktı. N'Golo Kante. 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 Güzel taktik yaptım. Kvaratskhelia aldık. Yine aldık. Kevin De Bruyne. Sen de. Kevin De Bruyne bıraktı. Immobile o da bıraktı Hakan. Nereye gidiyorsun? Hakan Çalhanoğlu burada diyoruz. Şimdi dikkat. Laporte bıraktı. Embo o da bıraktı. Ciro Immobile o da bıraktı. Hakan Çalhanoğlu. Hocam. Ver sarı kartı. Hakan da sakatlandı. Adam her oyuncum o Messi falan giriyor. Hocam. İkinci sarıdan kırmızı. Atılır buradan. Haydi hocam. Haydi. Rakibimiz 10 kişi kaldı. 1-0 öndeler ama bakalım. Comeback atabilecek miyiz? Geri dönebilecek miyiz ya da o mu yenecek? Messi ile şov yaptı ama yeter. Nkunku. Nkunku. Nkunku coşturdu. Nkunku.
1-1 oluyor. 10 kişi kaldıktan sonra orası boşaldı. Şimdi devam. Haydi. Bir comeback gelir hocam. Hak ettik biz. Şu comeback'i hak ettik. Haydi hocam. Dikkat edelim ama. Messi'ye dikkat. Comeback dedik. Adamlar Santra'nın başında direkt gol attı bize. Güzel attılar ama paslaşmalar filan fenaydı. Offside yok, çok güzel. Nasıl offside hocam ya? Hocam çizgi gösterin bana. Haydi bakalım hocam. Çıkar o. Çıksın. İşte bu. Şöyle gönder hocam. Son. O da bıraktı. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe. Hak. Messi'den şu top kapmamız lazım. Kapamadık. Bir top götüremedik ya. Haydi hocam. Ter Stegen bıraktı. Ciro Immobile. Offside. Evet. Offside kararı geldi. Ter Stegen. Uçur. Maç bitti. Tebrik ediyorum. Öbür maçta yenmişti, bu maçta yendi. Güzel yendi. Ruben Dias maç alım seçildi, garip. Maç güzeldi arkadaşlar. Siz de dediğim gibi bu serileri istiyorsanız video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Size de vs atmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Benim diyeceğim şey budur. O zaman arkadaşlar bay bay demek vakti geldi. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.